Evet değerli takipçilerimiz merhabalar. Havalar sıcak gidiyor tabii ama yine de kış hazırlıkları, kurutmalıklar, hazırlıklar başladı. Bunlardan bir tanesi de biber salçası. Görmüş olduğunuz gibi burada hummalı bir çalışma var. Şöyle abim de güzel temizliyor, bu işin ustası herhalde. Hanımefendilere yardım ediyor burada. Evet şöyle bu en son halim abi bu. İlk mi burası?
Bura yıkandı, temizlendi, çöp alınıyor.
Ha, şu anda çöpünü mü alıyorsunuz?
Evet.
Evet. Bu tarafta da.
Yıkandı,
Evet, şurada da herhalde zannedersem şurada bu yıkanıyor. Buradan şu şekilde temizleniyor. Burada çöpünü alıyoruz dedi abi. Arkasından da yine aynı bu şekilde çöpünü alıyor. Tezgaha geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Ve orada temizlenmiş torbada çekime hazır. Evet, şurada da görmüş olduğunuz gibi ve çekimi yapılıyor. Ve burada şöyle çekim yapılan makineyi de ben şöyle üstten gösterelim bıçaklarını. Ve böyle bu şekilde aşama tamamlanmış oluyor. Buradan sonrası da gidecek güneşte kuruyacak ve kış için hazırlık tamam olmuş olacak. Biz de kolay gelsin diyoruz. Hayat devam ediyor ne olursa olsun. Hani derler ya boğaz devam ediyor. Evet, biz de diyoruz ki değerli vatandaşlarımıza kolay gelsin. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Evet, hayırlı günler.